Pascal, Nouma, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkasın.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Oh.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Vay Angut.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Hadi seni yiyeyim ya.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Yavaş gel ya.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Adamsın.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Naber? Naber?
Aragaz.
Günaydın, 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 günaydın.
Ne ya?
Hani coşkuya fren yapınca kelimeler pati yapıyor Pasko. Günaydın gibi oluyor yani.
Ya Kadir, sabah sabah var ya, coşku sevmiyorum ben.
Ne seviyorsun sen abi sabah sabah?
Yatmak, uyumak.
Ya onu ben de seviyorum kardeşim. Ama hele şimdi Ramazan öyle bir şey kabili mümkün değil.
Niye ya?
Sahur diye bir şey var Pasko.
Sahur?
Tabi gece kalkıp yemek yiyorsa oruç için.
O sahur muydu ya?
Evet abi, sen ne sandın?
Abi ben de var ya, sanıyorum ki brunch yapıyorsunuz.
Ne demek? Sen sahuru brunch mı zannediyordun Pascal?
Evet abi.
Oğlum kaç yıldır Türkiye'desin. Sahurla brunch arasındaki farkı yeni mi öğreniyorsun ya?
Evet ya, özür dilerim ya.
Peki yazıklar olsun sana. Oruç tutuyor musun Pascal?
Abi biraz.
Abi o biraz ne lan? Ya tutarsın ya tutmazsın. Biraz ne?
Ya Kadir, asla dayanamıyorum. Vallahi sende durum ne?
Ya ben açlığa dayanırım da. Yani karşına baklava börek gelsin hiç umursamam ama susuzluk başka bir şey Pascal.
Vah Kadir'im ya.
Pascal, sizin dininizde, diyanetinizde oruç var mı abi?
Var galiba.
Galiba derken galiba ne abi?
Yani detayına girmedim.
He. Ya gerçi beni bağlamaz da merakımdan soruyorum. Neyse boş ver, biz işimize bakalım abi. Sabahın köründe yine kalktık geldik Pasko.
Neden?
Biz bilmiyor muyuz Alaçatı'da orada burada ense yapmayı, affedersin?
Kralını yaparız.
Biz bilmiyor muyuz şu saatte Şanzelize'de petit déjeuner yapmayı?
Bu saatte var ya 10 numara kahvaltı olur.
Biz bilmiyor muyuz Pascal'la Kandilli'de yan yana satın aldığımız yalılarda röptü şambırlarımızı giyip boğaza karşı şöyle durmayı, he?
Ah ah.
Bütün bunları bıraktık.
Ya.
Elimizin tersiyle ittik ya. Niye? Vatandaş sabah sabah hiç olmazsa biraz tebessüm etsin diye.
Evet, sevildiğinizi bilin.
Bakın üstümüzde bir senenin yorgunluğu var. Efendim oydu buydu şuydu buydu derken ama ikimiz de hoşrik gibi olmamıza rağmen buradayız.
Ya Kadir be, daldın ben ya. Çok yoruldum.
O yüzden hadi abiler ablalar şu programa bir el atalım. Hep birlikte bir maildir bir tweettir. Efendim bize yardımcı olun Allah rızası için. Ne dedim Pascal?
Ne verirsen elinle, o da gelir seninle.
Güzel, ver o zaman Twitter adresimizi.
Pascal Askizgi Kadir.
Pascal alt çizgi Kadir efendim. Bize mesaj atın efendim. En güzel mesaj atana Pascal gelip masaj yapacak.
Ne yapacağım?
Masaj masaj, zenci masajı.
Ya Kadir, o zaman kimse mesaj atmaz.
Oğlum her şeyin bir meraklısı vardır ya, ne olacak? Hadi başladık hadi.
Allah'ım utandırma.
Efendim işiniz gücünüz rast gelsin, tabancanızdan ses gelsin diyoruz, başlıyoruz.
Aragaz.
Zeki, çevik, ahlaksız program.
Aragaz.
Pascal. Pascal. Pascal sana diyorum ya.
Ne var ya?
Ya Pascal şöyle surat asma artık ama yapma gülüm.
Abi saptın beni. Ne surat asmayacağım?
Niye satmışım kardeşim?
Kiza ne dedin?
Ya ne önemi var Pascal? Kıza bazı şeyler söylemiş olabilirim ama sana sorarım. Biz erkeklerin kadınlara söylediklerimizin ne kadarı doğru ki?
Kiza yalan mı söyledin?
Ya yalan demeyelim de yani samimi hislerim değil de öyle diyelim.
Hiç yakışmadı.
Ya sen sanki söylemiyorsun ha.
Söylemiyorum.
Abi bak biz ta seneler evvel bu programa başlarken anlaşmadık mı?
Ne konuda?
Kızlara yazarken birbirimizin arkasından her türlü atabiliriz. Atınca darılmaca, gücenmece yok demedik mi?
Dedik mi?
Dedik. Sen de tamam babuş dedin.
Hatırlamıyorum.
Ya ama sen bunadıysan ben ne yapayım Pasko?
Yok abi, şık olmadı.
Ya çocukluk yapma gözünü seveyim. Hanımlar beyler olay şu. Sabah Pascal'la radyoya gelirken sayısal devretmiş. Oynayalım biraz dedik. Sağa çektik. Tabii millet yığılmış. Kuyrukta bekliyoruz. Önümüzde de hoş bir kız var. Döndü arkasına baktı, dedim herhalde rahatsız oldu. Biraz daha mesafeli durdum. Yok yok dedi, yanlış anlamayın. O siz o musunuz diye baktım dedi.
O musunuz derken?
Brad Pitt ya, ona benzetmiş.
Ha, sallak yani kız.
Ne bileyim ben. Neyse oradan bir muhabbet doğdu falan. Pascal da arkamdan geliyor. Tabii kızla konuştuğumu görünce hemen bu kulakları dikti, iskele oldu.
İyi ki dinledim. Sattın beni.
Ya kızla konuşurken Aragaz'dan mevzu açıldı. Ben dinliyorum her sabah dedi. Pascal'la çok eğleniyorsunuz. Ben de dedim ki tabii yani kıza karizma yapmam lazım, anlayın. Ya aslında Pascal'ın bir numarası yok, olay tamamen bende bitiyor. Pascal öyle geçimlik kazansın diye yanıma aldım, çalıştırıyorum, acıdım dedim.
Kadir, yazıklar olsun.
Kardeşim kıza yürüyorum, anlamıyor musun? Her türlü şeyi söylerim, bunlar normal abi. Sen de söyle. Beni istediğin gibi batır ya. Arkadaş arkadaşa böyle durumlarda kızmaz.
Tamam lan, bundan sonra var ya ben de yapacağım.
Yap yap, Aragaz benim sayemde de. Kadir'in bir numarası yok de. Ona ben söylüyorum ne diyeceğini de. Kıza yükselirken böyle şeyler normal abi. Ha normal bir ortamda bunları söylersen ağzına o ayrı.
Her yerde söyleyeceğim.
Aragaz.
Zeki, çevik, ahlaksız program.
Aragaz.
Aragaz Haber.
Aragaz sabah haberleri başlıyor. Evrenin sunumu giriyor.
Kıyamet bir adım uzağımızda mı? NASA'nın yeni keşfettiği Sage 053 AGN isimli galakside devasa büyüklükte bir kara delik bulundu. Uzmanlar dünyadan 9 milyon ışık yılı uzaklıktaki kara deliğin hızını ölçmeye çalışıyor. Bize doğru genişleyen kara delik her şeyin sonunu mu getirecek? Ünlü bilim adamı Dilber Kortaylı hocamız stüdyomuzda. Dilber hocam hoş geldiniz.
Yani hoş bulduk, iyi güzel de bu nasıl bir cahillik yani, kara delik genişliyor diye adam sabahın köründe böyle kaldırılıp apar topar stüdyoya getirilir mi yani?
Ya hocam şimdi siz bilim İnsan olduğunuz için şey ettik biz. Bilimin saati olmaz yani malum değil mi?
Ama yani kara delik genişliyormuş. Deliktir genişler daralır. Nedir yani?
Ama hocam lütfen bilimsel konuşun.
Benim man bile bilimsel kara cahil yani.
Dilber hocam rica ediyorum lütfen sakin olun. Ne diyorsun? Peki şeye geçelim. Bu kara delik dünyayı yutar mı hocam?
Yani şimdi belki yutar, belki yutmaz. Yani ne olacak yani, engel mi olacaksın? Ay ben bu saçmalıkları anlamıyorum. Vay efendim gök taşı geliyormuş. Ne yapacaksın? Yani engel mi olacaksın? Hayır. O zaman abesle iştigal etmeye gerek yok.
Hocam peki bu kara delik nasıl bir şey?
Aynı senin gibi.
O ne demek ya?
Şimdi bu kara delik her şeyi yutan bir şey. Blowjob'un ustası diyeyim de sen anla yani.
Oo iyiymiş hocam.
Tabi sen cahil olduğun için ancak böyle söyleyince anlıyorsun.
Peki Dilber hocam tarihte de böyle kıyametin yaklaştığına inanıldığı anlar olmuş mudur?
Oho, kıyamet gibi yani, misal Mayalar var. Bunlar bildiğin saf keriz tabir ettiğimiz insanlar. İspanyolları tanrı sanmışlar. Cahil bir millet. Bunların takvimi 2012'de bitiyordu. Kıyamet kopacaktı. Ne oldu? Kopmadı.
Peki hocam bu uzayda yani bu kara delik gibi başka tehlikeler var mı bizi bekleyen?
Olmaz mı? Yani tabii siz cahil olduğunuz için uzayı böyle boş bir yer sanıyorsunuz.
Hocam telefonunuz çalıyor.
Telefon.
Bir saniye, sabah sabah yine hangi cahil arıyor acaba? Alo. Ha, aleyküm selam. Evet ben Dilber. Ne oldu yine? What's happening there?
Hocam bir aksilik mi var?
Bu CERN laboratuvarının başındaki cahil profesör arıyor. Elektronları çarpıştırırken boru patladı, elektron sızıyor diyor. Alo, alo, ha, contadan kaçırıyordur o. Sen şimdi nalbura git, ha, musluk contası al. Biraz da silikon bant al. Ben geliyorum, hadi bakayım. Ay bunlar da ayrı bir cahil. Yani elektronları çarpıştırıyorlar. Hayır sana ne yani, elektronu niye elliyorsun? Ondan sonra Dilber yetiş. Ay bıktım vallahi, hadi kapat ben gidiyorum.
Aragaz.
Aragaz babasını bile tanımaz.
Pascal.
Kadir.
İşte o an geldi canım.
Hangi yani?
Duygu tosarması desem yapacağım, yapacağım.
Yapma abi. Etme.
Edeceğim, edeceğim beni sararması.
Allah'ım ya.
Şehir dünyasının sisli yamaçlarında yekine yekine dolaştığımız o anlar diyeceğim.
Deme abi ya.
Posta gazetesinin yurdum şairleri desem.
Hayır ya.
Ne oldu lan, niye öykürüyorsun?
Abi bari sen yazsaydın.
Yazacağım, yazacağım, çalışıyorum. Bu hafta bir şiirimi halkıma arz edeceğim ayrı. Ama bugün yine posta şiirlerinden gidelim.
Abi başla. Hadi bir an önce bitsin.
Başlıyorum o vakit. İlk şairimiz Bedri Özer, Burhaniye'den.
Yeni mi emekli?
Evet abi, emeklilerde böyle bir durum oluyor la demek ki.
Of.
Bedri Bey'in şiirinin adı İlk.
İlk?
Evet, ilk. Gerçi diyeceksin ki adam 60 yaşında, neyin ilki? Ya her şeyin en az beşincisini yaşıyordur bu diyeceksin. Ama sanatçı tabii işte. Şair ruhu yani. Bilmiyorum, okuyorum. Evet, başlıyoruz.
Evet abi.
Seni ilk kez gördüğüm yerde kalbim küt küt diye atmıştı. O gün bugün geçen zamanda her okun onu kanatmıştı. Elim eline değdiğinde beni bir ısı sarmıştı.
Abi mavi hap var ya, o yapar ya.
Ne alakası var lan?
Ateş yükseliyor. Yapar abi. Yan etki.
Ya abicim burada romantik bir şey okuyorum, yapma ya. Ha neydi? Beni bir ısı sarmıştı. Başın bana değdiğinde gönlüm sana varmıştı. Sana ilk kez sarıldığımda senden bana bir şey akmıştı.
Ben dedim abi. Mavi yap.
Seni ilk kez öptüğüm yerde yüreğim pırpır etmişti.
Vallahi ol.
Nereden anlıyorsun ya?
Kalpte çarpıntı. Isı yüksek. Bunlar var ya, mavi yapın yan etkisi.
Allah Allah. Sen nereden biliyorsun abi bu hapın yan etkilerini?
Bizim bir arkadaş ya. Oradan biliyorum.
Ha tabii bilmem mi? Neyse. Bırak devam edelim. Sana güller döktüğüm yerde akıl baştan çoktan gitmişti. Seninle ilk kez darıldığımda dünya başıma yıkılmıştı. Hiç yok yere ayrıldığımda beynime bir kurşun sıkılmıştı. İlkler hayatın en noktası, yok mu bunun odak noktası? Truva böyle yıkılmıştı.
Truva mı? Ne alaka lan?
Vallahi abi ben de anlamadım. Şair burada alegorik olarak <laughs> Truva'nın büyük yıkılışını herhalde kendi yıkılışıyla yani. Hani Truva'yı da Helena Şüftesi yıktı ya. Evet neyse, emekli adam ya işte bunlarla uğraşıyor. Başka şiire geçeyim ben.
Geç abi geç geç.
Ahmet Karagöz 25 yıldır şiir yazıyor. Şiirin adı Öteki Sefere.
Haydi hayırlısı.
Kamyonetle çıktım yüklü sefere. Vardım sakin ıssız bir köye.
Hay.
Tıraş oldum köydeki berbere.
Saç mı sakal mı?
İkisi birden olmuş. <laughs> Selam verdim yoldan geçen Dilber'e. Tam tanışmak üzereyken kamyonetle düştüm yollara. Tanışmamız kaldı sonraki sefere.
Olmaz. O iş yaş. Orada bitireceksin.
Aylar sonra uğradım o köye. Rastlar mıyım diye baktım Dilber'e. Takılmadı bizim Dilber oltaya. Selam verdim dostlara. İsteksizce ayrıldım başka bir diyara. Tanışmamız kaldı sonraki sefere.
Bu ne şimdi?
Yani şiir.
Ya abi bırakın ya. Gidin yatın ya. Ne olur ya. Böyle şiir mi olur?
Ya kauçuk sen ne anlarsın şiirden, sanattan ya?
Af ya.
Aa.
Aragaz.
Felsefenin dibine vuran program.
Madem gireceğiz kabire, değil mi habire?
Pascal, şu an stüdyomuzda kim var?
Kadir. Korkunç kadın geldi.
Ay hayır, anlamıyorum yani korkunç kadın demekle nereye varmak istiyorsun? Hani ben korkunçsam sen nesin? Ha? What are you? Ha? Krokodil gibi bakıyorsun böyle insana. Ay vahşi, wild, ilkel mahluk.
Ya Cavidan Hanım bir sakin olun ya.
Ay sen de hep böyle arabulucu, sakinleştirici tavırlarından vazgeç. Böyle çatışma çözümleri merkezi gibi. Ay erkek ol biraz, tarafını seç.
Bravo Cavidan. Aferin.
Ayaklarının üstünde duran bir kadın olarak senin onayına ihtiyacım yok benim bir kere, tamam mı? Hani ben senin onayın olmadan da tavrımı ortaya koyabilirim.
Aman koy. Mübarek olsun.
Ha, izin verdin yani. Yani bir erkek izin vermezse ben bir şey yapamam. Yani kadınım ya, böyle illa bir erkeğe bağlanmak zorundayım yani. Öyle mi? Ay ilkelsiniz, ay gorilsiniz, ay goril bile değil orangutansınız. Ay terliksi hayvanlarda bile sizden daha çok mantık vardır.
Of Kadir ya. Ne diyor bu ya?
Açtırdın kadının bayramlık ağzını Pascal.
Manyak ya.
Bana baksana sen, ne demek istiyorsun? Ay ben kadınım, tamam mı? Konuşurum, kadınım ben, kadın.
Ya tamam bacım, biz de erkeksin demiyoruz ki zaten.
Böyle bir kadın sert çıktığı zaman hemen böyle geri vites yapıp bacım demenize de bayılıyorum. Ne oldu? Tırstınız mı? Erkekler bu kadar işte. Ay bu kadarsınız siz. Kadınlarda hiç olmazsa böyle geri vites yok. Ah bu dünyayı biz yönetecektik ki böyle.
Aman yönetin efendim, tutan mı var ya?
Bir kere bütün kilit noktaları erkek denen o kıllı evrimsel hatalar, o orangutanlar, o ilk insanların ilkleri tutmuşlar. Biz kadınlara sadece böyle kenarda köşede yer kalmış.
Ne diyor bu ya?
Ya ne bileyim be. Cavidan Hanım bir sokağa çıkın. Bakın erkekten çok kadın var. Kadınlar her yerde geziyorlar, eğleniyorlar, çalışıyorlar, yaşıyorlar. Ya daha nedir anlamadım ki.
Ay kadına şiddet her yerde. Kadınlar katlediliyor.
Oha ya.
Cavidan Hanım bakın, evet kadına yönelik bir şiddet var ama kadınlar katlediliyor. Bunlar biraz fazla oldu ama yani.
Ay yoksa beni öldürecek misiniz?
Ne alakası var ya?
Neden elini kaldırdın? Vuracaktın bana sen.
Asla ya. Öyle şey yapmam.
Ya Cavidan Hanım sakin, hiç yapar mı Pascal öyle bir şey ya?
Ay dokunma bana, biliyorum öldüreceksin beni. Sonra bir kuyuya atacaksınız böyle. Ay ilkeller, ay kadın katilleri, murderers.
Ya Kadir delirdi bu ya.
Televizyon seyredip gazete okuya okuya delirdi kadın tabii. Biz öyle şey yapmayız efendim. Biz kılınıza dokunsa hemen canına okuruz birisinin ya.
Ay ellerimi kırıp domuz bağı yaptıktan sonra böyle ıssız bir yerde ölüme mi terk edeceksiniz beni yoksa?
Kadir bak diyorum. Bu işten var ya ihale alacağız.
Ya öyle bir şey olur mu Cavidan Hanım? Yapmayın etmeyin.
Ay gelmeyin üstüme. Ay kadın katilleri, ay ruh hastaları.
Of ya.
Ya yok öyle bir şey. Alın bir bardak su için.
Ha, zehir mi var o suda? Ay yoksa bayıltacak mısınız beni?
Aa yeter ama ya. Bu ne ya? Ne diyorsun abrasın?
Ay ne kızıyorsun be?
Cavidan Hanım iyi misiniz?
Ay bir an paranoyam tuttu. Ay şimdi iyiyim. Çantamda böyle ilaçlar var. Ay daldır elini böyle bir avuç ver de yutayım kendime gelirim şimdi.
Yuh, bir avuç. Antidepresan. Oha ya.
E ne sandın? E tabi delirttiniz beni. Ay erkekler, ay ilkeller, ay orangutanlar, ay goriller, ay iğrençsiniz.
Kadir ya.
Aragaz.
Eli işte, gözü oynaşta olan program.
Pascal.
Kadir.
Şimdi Türkiye dünyanın en pahalı benzini kullanıyor deniyor ya.
<laughs> Evet abi.
Değilmiş abi.
Kim kullanıyormuş?
Baba Norveç kullanıyormuş.
Abi orada çok yakmaz ki.
Niye lan?
Kadar ülke. Pahalı olsa ne olur?
Aa doğru diyorsun bak. Deterjan kutusu kadar yerler zaten. Ama dikkat et bak, kuzey ülkelerinin insanları böyle yağız ve sağlıklı oluyor Pascal.
Ha.
Tahtakale'deki bir esnaf arkadaşın teorisine gel. Onlar soğuk ülke ya.
Evet.
Soğukta mikrop yaşamıyor, o yüzden bunlar hasta olmuyor diyor.
Vay.
Adam okuyor 35 sene mikrobiyolog oluyor. Böyle bir teori geliştiremiyor. Halkımızın irfanına bak ya. Arayalım la şu Norveç Başbakanını.
Ne diyeceğiz?
Abi havadan sudan konuşuruz. Halin ve ortamın nasıl? Arada çaktırmadan bir oturum izni falan ha? Hem Haziran sıcağında tatlı bir serinlik gelir Norveç'ten.
Ara abi ara ara.
Arıyorum, çalıyor. Alo. Norveç Başbakanlığıyla mı görüşüyorum? Selamın aleyküm Hacı Norveç Başbakan. İsim neydi abi sizin? Ne? Sözbür mü? O ne böyle isim mi olur ya? Ahmet Mehmet gibi bir isim yok mu abi? Ben Kadir Çöpdemir abi, Pascal da burada. Nasıl Pascal'ı tanımıyor musunuz?
Ne diyor?
Obama'nın o kara Afrika melgeni dediği Pascal mı diyor?
Onun var ya.
Abi benim bildiğim Norveç'te paso balık yeniyor değil mi? E peki paso balık yediğiniz halde sen nasıl böyle kot kafa çıktın ya?
Verseniz ver ver ver. Ha, alo bana bak lan. Pencereden dışarı bak. Elektrik direği var. Gördün mü? Heh o işte var ya. Sen
Ama Pascal, Avrupa Birliği sürecini baltalıyorsun, yapma ya. Adamlar zaten Türk deyince yan çiziyorlar. Neyse alo. İsim ne demiştiniz canım? Sözbür, anladım. Sözbür abi, siz dünyanın en pahalı benzinini kullanıyor musunuz? Ama ağzınızı niye bozuyorsunuz ki?
Ne diyor ya?
Para gibi kullanıyoruz diyor.
Alo bana bak lan. Akıllı ol. Sarı
Ya Pascal bir dur ya. Alo Sözbür abi. Şimdi sizde enflasyon kaç affedersin?
Enflasyon nedir mi? Bilmiyor musunuz? Hiç olmadı mı? Ya sizde enflasyon olmaz olur. Bizde bayağı vardı bir zaman, şimdi yok. Tabii tabii 15 sene önce. Hani daha çok kazanıyorum diyen insanlar var ya. Var. Terör var mı sizde? Ne var dedin?
Ne diyor ya?
Kadir abi bizde terör de yok, enflasyon da yok ama seri katil ve cinsi sapık var diyor.
Oo.
Abi sizde refah düzeyi yüksek, ortamlar güzel, sosyal devlet falan. Ama yine de sapıtıyor demek ki kimisi. Niye sapıtıyor?
Ne diyor ya?
Bakkal diyor boş vakit bulunca tartarmış ya diyor.
Oo.
Bizimki de o hesap diyor. Bizde de rahatlık var, meşgale yok o yüzden diyor.
La Kadir, bu ne biçim başbakan?
Ya söz bir abi, şimdi mesela sen başbakansın. Gayet de memlekette de işler yolunda. Hangi konuda muhalefet oluyor? Araba mı?
Ne arabası ya?
Norveç'te diyor başbakan en büyük eleştiri diyor tramvayla değil de özel arabanla gittiğin için oluyormuş.
Allah Allah.
Allah Allah, siz bir tuhafsınız da demek ki, rahat batıyor ya. Neyse. Peki Sözbir abi bir şey soracağım. Ya bak aramızda bir sempatik bir şey oldu. Bir oturum güzelliği olur mu? Bir vatandaş değil abi, oturum yapsan kardeşlerine bir güzellik. Ha?
Vermiyor mu?
Sesin gelmiyor. Aa sesin gelmiyor. Tünele girdim çekmiyor ayağı yapıyorlar bana.
Şerefsiz ya.
Norveçler de uyanmış işe hacı. Vallahi billahi. Oğlum bir girelim Avrupa Birliği'ne var ya hepinize göstereceğiz lan.
Niye?
Gördüğünüz zaman anlayacaksınız Pascal.
İyi peki.
Aragaz.
Her friki gol yapan tek program.
Oh.
Aragaz.
Tövbe tövbe.
Pascal.
Yes sir.
Bence bak bu...
Kadir telefon ya.
Özür dilerim abi, özür dilerim benim kötü. Alo. Aleyna aleyküm selam dayı, kimsin? Oo Sayın Papa.
Babacım arıyor.
Evet babacın arıyor.
Öf ya.
Alo Sayın Papa, nasılsın dayı? İyiyiz iyiyiz, teşekkür ediyoruz. Rica ederim. Elbette göndeririz. Ne istiyorsunuz? İmsakiye mi? Ne yapacaksın dayı sen imsakiyeyi? Oruç mu? Allah Allah.
Ne diyor babacım?
Babacın imsakiye istiyor Pascal.
Gönderelim abi. Babacımı kırma.
Kardeşim gönderelim de babacın ne yapacak imsakiyeyi lan?
Ya vardır bildiği.
Alo Sayın Baba, siz şimdi oruç mu tutacaksınız yoksa ya? Niye?
Ne diyor?
Müslümanlar Ramazan'da ne hissediyor onu öğrenmek istiyorum diyor.
Empati yapacak babacım.
Vallahi Sayın Papa biz size anlatırdık yani, yaşlı başlı adamsın, çarpmasın, alışık da değilsin. Havalar da sıcak. Ne? Teravih mi? Yok artık.
Ne diyor ya?
Teravih de düşünüyorum Kadir'im diyor.
Babacım yapar. Yakışır babama.
Efendim Sayın Papa. Ha, Pascal'ı nereye götüreyim? Teraviye mi? Vallahi geçen Ramazan götürdüm efendim. Evet. Hem de Süleymaniye'ye götürdüm. Ramazan'da şaşırdı bu. Buna bakan arka saflar da şaşırdı. İçeride 2000 kişinin namazını bozdu bu. Bir daha götürmüyor. Yok.
Abi olabilir. Yabancısıyım. Öğreneceğim ya.
Sayın Papa bu işleri bırakın efendim. Bunlar bize ait şeyler yani. Bakın Almanlar soykırım diye bir saçmalığı kabul ettiler. Gıkınız çıkmıyor, ayıptır. Lafa gelince dostluk. İcraata gelince tıs yok.
Ben istemiyorum böyle şeyler yani. Ha. Bu sene size turşuyla pastırma da göndermeyeceğim, açık söyleyeyim.
Kadir, babacığıma ters yapma.
Oğlum din diyanet konusunda mı ters yapıyorsun? Sayın Papa'nın da politik siyasi bir kimliği var yani, ona hitap ediyorum. Efendim Sayın Papa. Ne dediniz? Tırnak pide mi?
Ne tırnak pidesi ya?
Ezogelin çorbasının yanında tırnak pide seviyorum diyor. Sahurda çorbaya doğrayıp papara yapıp içiyorum. Bana tırnak pide de gönder Kadir'im diyor.
Kadir, babacığıma var ya, oruç çarpmış.
Alo, ha, hurma da mı? Aman tamam yapayım bir kolde göndereyim ya. Pascal gönderir. Ödeme karşılan şeklinde göndeririz yalnız. Vatikan zengin yer kardeşim, ödersin kargo ücretini. Hadi işiniz gücünüz rast kessin. Tabancanızdan ses kessin Sayın Papa hadi.
Aragaz.
Aragaz babasını bile tanımaz.
Pascal.
Kadir'cim.
Başınıza gelmesinden korktuğunuz şeyleri fazla düşünürsek gerçekleşme ihtimalini artırmışız, biliyor musun? Bu bilimde buna ters çaba kuralı deniyormuş.
Nasıl yani?
Misal sen sürekli inşallah kafama taş düşmez diye düşünüyorsun. Kafana illa taş düşüyor.
Yapma ya.
Düşer. Gerçi bunun bilimle falan alakası yok. Çağırmak denir de çağırsan gelir ya Pascal.
Kim gelir?
Neyi çağırsan o gelir ama çağırmayı bileceksin.
Ama Kadir dua ediyorum, çağırıyorum, gelmiyor ya.
Ya o zaman daha iyisi gelecek demektir. Ya da çağırdığın şeyin gelmesi senin zararına, o yüzden göndermiyorlar demektir.
Kim göndermiyor?
Gönder diye kime başvuruyorsan.
Kadir kafamı var ya bir dünya yaptın ya.
Pascal, burada ciddi bir mesaj vermeye çalışıyoruz.
Ha.
Görüyorsun ya. İnsan Pascal, psikiyatri bilimine göre mutsuz bir canlı. Sınırsız arzuları ama sınırlı imkanlar arasında sıkışmış bir canlı. Çok şey istiyor ama az şey elde ediyor. Bu da insanı mutsuz ediyor. Psikiyatri böyle diyor.
Doğru işte. Sıkışıyoruz.
Ama ben buna itiraz ediyorum ya.
Ne veriyorsun ya?
Yani insan sadece yiyen içen bir makine midir Pascal, ben sana sorayım.
Değil mi?
Değil tabii abi. Sen mesela bir insan olarak niye varsın? Ha? Bak de bakayım niye varsın?
Abi ya böyle birden sorunca bilemedim ya.
Paylaşmak için varsın Pascal.
Kadir borç mu isteyeceksin?
Ha bir 200'lük fişeklesen güzel olur ama neyse olmaz. Yani sen sende olup da geri kalan insanlarda olmayan içindeki o cevheri paylaşmak için varsın.
Ne cevheri ya? Cevher falan yok.
Var her insan Pascal. Geri kalan bütün insanların sahip olmadığı özel bir şeye sahip.
Ne o?
Ha işte onu bulmadığın zaman mutlu olamıyor. Hani sen seni bil sen seni diyorlar ya işte hani sen içerideki cevheri bulacaksın. Sendeki cevher ne? Onu bilemem. Hani bulacaksın sonra paylaşacaksın ki dünya güzel olsun.
Kadir valla bak elim sıkışık. Yoksa verirdim.
Ne verirdin?
200 istedin.
Ya senin ruhundaki cevheri soruyorum ben, onu diyorum ya.
Abi 100 lira var. İstiyorsan vereyim ama geri vereceğim.
İyi hadi ver bakalım. Bak bir anda dünya daha güzel bir yer oldu, fark ettin mi?
Yok.
Yavaş yavaş fark edersin ya. İşte karma yerine geldi. Senin varoluş amacın da buymuş yani.
Neymiş?
100 lira. Bu da bir şey, üzülme. Hadi topla dükkanı gidelim. Yarın kaldığımız yerden devam edelim.
Hadi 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 tamam ya.
Hadi yarın görüşürüz. Paka paka.
Au revoir.
Pascal, Nouma, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkasın.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Oh.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Vay Angut.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Hadi seni yiyeyim ya.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Yavaş gel ya.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Adamsın.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Naber? Naber?
Aragaz.